Unutulmasın ki akıllı kadınlar aklını, daha akıllı kadınlarsa başkasının aklını kullanır. Yeah. Yeter. Yalvarırım vurma artık, yeter, öleceğim, yeter, yeter. Haber Krombi?
İyi de Krombi, senden haber?
Ay hiç işte ne olsun. Ecnebilerde. Bizde. Snape'e benzetilince ben. Beyoğlu fotoğrafçılığı. Domino's'tan bol malzemos. Mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, jambon, yeşil biber, domates, mantar, siyah zeytin, mısır, kekik, susam, sucuk. <laughs>
Sağlıklı yaşam için yatmadan önce her gece sporumuzu böyle yapıyoruz.
It's been eighteen hours. We lost connection with Twitter. I can't breathe. Oh God, I don't wanna die.
Mestan Hanım'ın burun deliklerine ne oldu?
Ay sorma kardeş, mahkeme kararıyla kapattılar.
Kadınlar neden tuvalete beraber gider?
Hadi işe, hadi işe, hadi işe, hadi işe.
Bunların barışla alakası yok.
Yok.
Bunların demokrasiyle alakası yok.
Yok. Ay Recep ya, şuraya bir baksana, sivilce mi var? Çok acıyor. Of. Burnunda ne var senin ya? Yarın büyük gün. Oy ver. Ben mi kurtaracağım memleketi deme. Sen kurtaracaksın. Oy ver.